Rozens'le Aklımıza Takıldı devam ediyor.
Evet, programımız devam ediyor. Hemen bir kez daha telefon numaralarımızı izleyicilerimize paylaşalım. Çünkü doktorumuz sorularınızı bekliyor. 0212 332 29 94 ve 29 95 telefon numaralarımız. Mail adresimiz aklımızatakıldı@tv8.com.tr. Twitter adresimiz de twitter.com/aklımızatakıldı. Ve şimdi stüdyomuzda plastik cerrah Doktor Cem Payaslı var. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Biz reklam arasında sohbet ediyorduk da aslında hani ameliyatlar içerisinde, estetik ameliyatlar içerisinde hani burun ameliyatı zahmetli bir ameliyattır ve sonrasında hasta biraz acı çeker demeyeyim de zahmetli bir dönemden geçer diye düşünüyorum. Öyleydi daha doğrusu eskiden.
Evet.
Şimdi neler bekliyor hastaları?
Şimdi tabii biz güzel burun yapmaya çalıştığım kadar ameliyat sonrası konforuna da çok önem veriyorum. Çünkü artık günümüzde hayat çok hızlı akıyor. Ve hızlı aktığı için hayatı çok, insanı, hastayı çok çabuk iş yaşantısına döndürmeye çalışıyoruz. Bununla ilgili de tabii bir iki tane pratik yöntemlerimiz var.
Hı hı.
Yani şöyle örnek vereyim. Yani hasta eğer burnundaki atelle çalışmaktan rahatsız olmayacaksa ameliyattan sonra 3. gün işinin başına dönebiliyor gerçekten.
Üçüncü gün, yani bir hafta sonu sonra işine döner.
Tabii burnunda, evet, cuma günü ameliyat oluyor mesela. Burnunda ateliyle pazartesi günü çok rahatlıkla işinin başına dönebilir.
Peki işinin başına döner de hani yüzünde böyle bir ifade değişiklikleri, morluklar, şişlikler.
Tabii yani şimdi eskiden daha fazla morluk ve şişlik oluyordu.
Hı.
Şimdi artık bunu nasıl azaltabilirim diye düşündüm. Bunun en önemli yöntemlerinden biri anesteziyle uyumlu çalışmak. Günümüzde çıkan yeni teknoloji anestezik ilaçlarla ameliyatta tansiyon daha fazla düşürülerek kanamayı azaltabiliyorsunuz. Bir de biz burun ameliyatını yapmadan önce burun içine bir sıvı enjekte ederiz. Bu sıvıya eklediğimiz ilaçlar da değişti. O da kanamayı oldukça azaltıyor. Bir de ben prensip olarak olabildiğince ameliyat süresini kısa tutmaya çalışıyorum. Çok fazla oyalanmamaya çalışıyorum ki bunu da başarabildik. Bunların etkisiyle beraber oldukça az şişlik ve morluk oluyor.
Hı.
Üçüncü gün hastanın tamponunu çekiyoruz ama yani kullandığımız tampon artık o da eski tamponlardan değil. Yani çok güzel yeni teknolojik tamponlar var. Bunları yurt dışından ithal ediyoruz.
Hı hı.
Eskiden hatırlarsanız uzun bezler vardı, çekilirdi, çok can yanardı.
Evet, evet. Acı verir.
Şimdi bir saniyede çekip alabiliyorsunuz tamponları.
Hı. Belki 5-10 sene sonra o da kalkar.
Mesela
Yeni yeni şeyler çıkar.
tabii yani tabii o da yani bu gelişen bir olay, tıp, insanoğlu.
Değil mi? Sürekli değişiyor. Hı hı. Peki hani daha çok gelen kişiler bir rahatsızlık geçirmiş, yani bir çarpmayla bir şekil bozukluğu yaşamış kişiler mi oluyor, yoksa keyfe keder gelenlerin sayısı çok mu fazla?
Şimdi Her türlü hasta geliyor. Biz hastaya ama kapıdan girdiği anda çözeriz yani. Mesela çok çok kötü bir burnu vardır. Yani hani onun burun için geldiği bellidir. Hasta gelir der ki ya ben burnumdan çok memnunum ama nefes alamıyorum.
Aynen. Ya öyle de oluyor mu gerçekten? Siz öyle bekliyorsunuz tabii.
Gerçekten oluyor.
Yani maşallah böyle üç oda bir salon bir burun var mesela.
Evet yani. Evet, çok çok kötü bir burnu var.
<laughs>
Yani hani çok rahatsız ediyor hastayı belli ki.
Yani.
Ama ben burnum çok güzel ama işte çünkü nefes alma ameliyatıyla burun estetiği ameliyatını aynı ameliyat zannediyor. Yani ki çok farklı iki ameliyat.
Bir de onu söylüyorlar ya, hani estetik yaptırıyorlar ama aslında bende bir nefes alma problemi var.
Evet, kemik kaldırdım.
Yani estetikle hiç alakam yok. Zaten güzel burnum ama nefes alamıyorum. Onları aldırdım. Onları yaparken flüt düşüyor.
Aynen öyle ama bunu bilgilendirelim halkımızı.
<laughs>
Yani biz nefes açma ameliyatında burun şeklini hiç ellemiyoruz, hiç dokunmuyoruz yani. Bambaşka bir ameliyat. Hastanın nefes alma sıkıntısı varsa burnunda, şekil problemi de varsa ikisini aynı ameliyatta açmışken yapıyoruz ama bunlar birbirinden farklı ameliyatlar ama hasta <laughs> çok kötü bir burunla gelip ben nefes alamıyorum, burun şeklinden çok memnunum ama hazır ellemişken onu da biraz oynayabilirsiniz deyince bütün motivasyonunuz düşüyor yani.
Düşüyor. Peki hastayla nasıl bir ortaklık yapıyorsunuz? Hani o mesela bir ünlünün burnunu beğenmiş gelen de olabilir ya da hani ben çok böyle burnum böyle ucu böyle ince istiyorum, havada olsun diyor. Mesela siz de diyorsunuz ki o çok doğal durmaz. Nasıl ortak noktayı buluyorsunuz?
Şimdi yani burada hani bir hastaya git ben senin ameliyatını yapmayacağım demek çok doğru bir tarz değil. Her hastayla ortak bir noktada buluşmaya çalışıyoruz. Mesela örnek vereyim. Eskiden büyük hocalarımız fotoğrafla gelen hastaları gönderirlerdi. Hani sen doğru hasta değilsin diye. Şimdi öyle yapmıyorum. Alıyorum hastayı. Mesela demin sohbet ederken de size bilgi vermiştim bu konuda. O burnun o kişide çok güzel durduğunu ama aynı burnun size yapıldığı zaman onda durduğu kadar güzel durmayacağını, önemli olan burada yüzün oranlarının ve yüz oranlarına uygun burnun size yapılması gerektiğini, herkes aynı burnu yapmadığımı hastaya anlatıyorum.
Hmm.
Hasta zaten hastaya ne verirseniz hastadan onu alırsınız. Emek vermeniz lazım. Ben de bu sohbeti, bu diyaloğu hastayla kurduğum zaman hasta belki ilk seferinde tepki gösteriyor ama gece başını yastığa koyduğu zaman ya bu doktor doğru söylemiş diyor. Yani 2 ay sonra tekrar gelen bile var. Doğru söylüyorsunuz doktor bey diye. Nasıl yapalım şimdi burnumuz diye konuşuyoruz ve yani bir potada eriyor.
Hmm. Hı hı.
Ya da demin dediğim gibi hani burnu kötü hastanın ama hani nefes alma problemim var diyor. Buyurun uzanın diyorsunuz, muayenesini yapıyorsunuz. Hava yollarınız tamamen açık. Hiçbir problem yok. Nefes alma ameliyatına gerek yok dediğiniz zaman hasta zaten size dökülmeye başlıyor orada.
Hmm. Nefes alma problemi yok ama şekil bozukluğu varsa da onun da
Evet. Evet, yani onu söylüyor. Ya ben aslında şekil için gelmiştim diye Yani onda hastaya da çok kızmıyorum çünkü hani halen halkımızda bazı kesimler çekinceler olabiliyor, utanabiliyorlar. Bunları çok da hastaya hani çok nazik davranarak, çok iyi diyalog kurarak bunları aşabiliyoruz.
Bir de eskiden hani bu tip estetik ameliyatlar daha çok kadınların tercih ettiği ameliyatlar olurken şimdi bakıyorum burun estetiğinin çok fazla olan erkek de olabiliyor değil mi günümüzde?
Yani çok haklısınız yani, inanın bana son dönemlerde yaptığım erkek sayısı bayandan fazla diyebilirim.
Evet.
Mesela bu sabah yaptım gene bir erkek burnuydu yani.
Hmm.
Şimdi eskiden bu da bir tabu gibiydi. Hani erkek adam estetik mi yaptırır?
Evet.
Erkekler artık bu iş. <laughs>
Bir de çok böyle doğal yapılıyor. Yapıldığı anlaşılmıyor zaten.
Evet, evet, evet. Yani artık gerçekten yani ben inanamıyorum hani inanılmaz bir estetik, daha doğrusu beğenilme içgüdüsü erkeklerde de çok arttı.
Hmm.
Yani o yüzden artık onlar da bizim yolumuzu gerçekten yolu bize oldukça düşüyor ve çok yani güzel sonuçlar alıyoruz erkek hastalarımızdan da.
Hı. Bir gelen kişi işte bu konuda şikayeti olan kişinin mesela estetik açıdan problemi var. Siz nasıl bir aşamadan geçiyor? Hangi adımlarla ilerliyorsunuz sonuca ulaşana kadar?
Şimdi evet bu yani çok güzel bir soru gerçekten. Ben hastayla en az 3 kez görüşmeyi tercih ediyorum. Yani bir kere bunlar keyfe keder ameliyatlar olduğu için hastanın beni seçme hakkı kadar bizim de hastayı seçme hakkımız var. Hastanın ne istediğini tam olarak bilmesi gerekir. Ve ben eğer buna inanmıyorsam o hastanın ameliyatını yapmam. Niye? Hani bu burnu büyüklükten değil. Çünkü o hastaya, yani ne istediğini bilmeyen hastaya siz ne yaparsanız yapın, onun yüzüne yakışan dünyanın en güzel burnunu, memesini yapın, o hastayı memnun edemezsiniz.
Hmm.
Çünkü hasta ne istediğini bilmiyordur. İlk önce ne istediğini bildirtmeye çalışırım ona, anlatırım ve halen inanmıyorsam yapmam. Eğer inanıyorsam, yani bu hasta bunu istiyor, buna inanıyorsam ilk önce hastanın ne istediğini dinlerim hastadan. Ondan sonra ikinci görüşmede sadece onu dinlerim ve çok küçük ilk görüşmede yani çok küçük bir iki öneride bulunurum. Hani dedim ya başına yastığı koyduğu zaman düşünür, haklısınız.
Hmm.
İkinci geldiğinde evet doktor bey haklısınız ama benim de şöyle şöyle isteklerim var. Ben de biraz ortaya gelirim ve üçüncü görüşmemizde artık çok mutlu mesut, ne yapacağımıza karar vermiş, ikimiz de birbirimize güvenli vaziyette ameliyata gireriz. Hastayla kurduğunuz diyalog çok önemlidir.
Evet.
Gerçekten çok. Hasta size güvenecek yani. Ve siz de hastaya güveneceksiniz. Eğer bu kenetlenmeden biri eksikse gerçekten hem sonrasında doktor da mutsuz olur, hasta mutsuz olur. Güzel bir sonuç alsanız bile.
Bir de öyle bir şey ki hani mesela saçında beğenmediğin bir şey olur. Ay bu rengi ben beğenmedim dersin. 15 dakika sonra bir şey geçer kuaför. Mesela istediğin gibi ol. Ama burunda ay yok ben bunun burasını beğenmedim.
Evet. Heh.
Hadi şimdi yarın gel bunu bir daha düzelt diyecek bir şey yok yani, değil mi?
Böyle bir şey yok. Yani şöyle söyleyeyim size, umarım anlaşılabilir bir dille söyleyebilirim. Burun estetiğinde en iyi sonuç ilk ameliyatta alınır.
Yani siz ilk ameliyatta alamadığınız optimum, yani maksimum sonucu, hani perfect olan sonucu hiçbir zaman ikinci ya da üçüncü ameliyatta alamazsınız. İkinci ya da üçüncü ameliyatta ya da dördüncü ameliyatta sadece ilk yapılmış halinden biraz daha iyi hale getirebilirsiniz. Ama eğer yani bu işte en şanslı insanlar ilk ameliyatını olup başarılı bir ameliyatla sonuçlandırılmış hastalar.
O zaman bu kadar da önemliyse iyi düşünmek lazım.
Evet. Yani bu ameliyatta hani hastaların doktorunu seçerken kriteri kesinlikle ücreti olmamalı. Çünkü o çok ucuza yaptırılmış bir ameliyat çok büyük maliyetlere daha sonra neden olabilir. Çünkü hiçbir plastik cerrah başkasının yaptığı bir ameliyatı işte ikincisini kendi yapmayı tercih etmez ya da hani maliyetleri de çok daha yüksek olur.
Hı. Hı hı.
O yüzden hani doktorunu iyi seçmeli ve güvenmediği doktora da ameliyat olmamalı yani.
Hı hı.
Kimse kimseye ameliyat olmaya mecbur değil. Hani anlatabildim mi bilmiyorum.
Hı hı. Peki en son kullandığınız yöntemler neler şu anda burun ameliyatlarında?
Ben şimdi günümüzde hani kimseyi de kırmayalım ama burun ucu düşmesinden şikayet çok fazla biliyorsunuz.
Bunu ben geçen gün bir sohbetin içinde de birine sordum da hani nasıl oluyor? Burun ucu düşmesi demek nasıl bir şey yani?
Şimdi şöyle hani biraz teknik olacak ama çok kısa bilgi vereyim. Kapalı yapılan tekniklerde burun ucuyla oynayamazsınız kolay kolay.
Hı.
Ve burun ucunu arkaya sabitleyemezsiniz. Burun ödemli olduğu için burun ucu kalkık gibi gözükür ve burun bir günde oturmaz. 6 ayda oturur. Bir balon düşünün bakın, hani halka izah edebilmek için anlatıyorum.
Hı hı.
Yerde bir balon, ucuna bir boru bağlayın. Buna su basın. Su bastıkça balon havaya kalkar değil mi? İşte ödemli burunda da burun ucu yukarıdadır. Ödem indikçe de burun ucu aşağı, aslında doğru yani yapılmış yeri orasıdır aslında onun. O burun ucu kalkık değildir zaten.
Hı.
Ödemden dolayı kalkıktır. Ben de bu yüzden açık rinoplasti tekniğini tercih ettim bu işe girdiğimden beri ve yani açık ismi insanları korkutmasın. Yani hiçbir iz kalmıyor zaten bu ameliyatta. Sadece adı açık teknik ve burada burun ucuyla çok rahat oynuyorsunuz. İstediğiniz gibi küçültüp istediğiniz kadar burun ucunu kaldırıp istediğiniz yerde sabitleyebiliyorsunuz ve burun ucunu arkaya sabitleyerek düşmesini engelliyorsunuz. Yani hani çok iddialı olacak belki ama bugüne kadar burun ucu düşen bir hastam olmadı yani. Bu açık tekniğimiz sayesinde ama açığı da yani open rinoplasti.
Hı. Hı.
Hani oradaki open kelimesi tamamen teknik bir konu. Hasta izimiz kalmaz.
Hı. Peki mesela burun ucuyla hiç oynamak istemeyen bir kişi kemeri düzeltmek istiyor. Hani o hangi aşamadan geçiyor?
Şimdi hastaya da onu çok iyi anlatmak lazım. Böyle bir şey yok.
Hı.
Ya çünkü burnun güzel gözükebilmesi için hani burnun içinde, burnu şöyle düşünün, iç organları düşünün. Böbrek, bağırsak, karaciğer, şu bu. Bunların hepsinin çok küçültülüp burun içine yerleştirildiğini düşünün.
Hı hı.
Ya burun öyle bir organ ki içinde küçük küçük ama bir sürü farklı kıkırdak yapıları ve kemik yapıları var.
Hı.
Şimdi siz bununla birini oynayıp sadece bıraktığınız zaman o burnu rezil edersiniz. Öyle bir şey yok. Rinoplasti baştan sona bir iştir. Açarsınız burnu, her yeri birbiriyle orantılı yapmak zorundasınız.
Bayağı detay.
Rinoplasti bence ki birçok plastik cerrah da buna katılacaktır. Ki siz de bunu başka yerde de duymuşsunuzdur. Dünyanın en zor ameliyatıdır.
Hı.
O yüzden dedim ya bir kere olunur diye.
Hı. Evet, peki.
Bayağı detay işler.
Ama bununla ilgili pek çok hani kongrelerde falan yeni sistemler, yeni teknikler, mesela bir geçmişe baktığımız zaman 10 sene öncekilerle hani konuştuk ya, çok daha zahmetli ameliyatlardı.
Tabii.
Şimdi çok daha kolay artık, hasta çok daha kolay toparlanıyor ve istediği sonuca daha çabuk ulaşıyor.
Evet. Gerçekten yani ameliyat ettiğim hastaların çok büyük bir kısmı inanamıyorlar. Yani gerçekten doktor bey dediğiniz gibi oldu. Gün be gün aynen sizin dediğiniz gibi çıktı. Ve teşekkür ediyorlar. Bir de şöyle yani benim tarzım hastaya karşı çok dürüst olmaya çalışıyorum. Çünkü ben bu işi bir sene iki sene yapmak istemiyorum. Ömrümün sonuna kadar yapmak istiyorum. Ve o yüzden hastaya karşı dürüst olursanız yani karşılaşacağınız problemleri bile hastayla çok daha rahat aşabiliyorsunuz.
Hı hı. Peki bunun için hani gelen yaş sınırı diye bir şey var mı sizde? Hani yaşı çok küçük, daha oturmamış ama hani özenti başka böyle bu artistlerin burunlarını falan beğenip de gelen kızlar oluyor mu?
Oluyor tabii, çok oluyor ama 16 yaşında artık yüz gelişimi tamamlanmış oluyor. Burun embriyolojik hayatta da yüzün büyük bir gelişim, büyük bir bölümünün geliştiği yerdir. Burundan gelişir. O yüzden 16 yaşına kadar beklemek gerekir. Ama ben yasal problemleri de, çünkü 16 yaşında 17 yaşında birini ameliyat etmek için ailesinden onay almanız lazım.
Hı.
Bunu da çok doğru bulmuyorum. O reşit olduğu zaman, 18 yaşını doldurduğu zaman ameliyat olabilir. Üst sınır yok. Yani ben 70 küsur yaşındaki hastaya da burun estetiği yaptım.
Hı.
Hastanın yakışıklı ya da güzel ya da genç hissetmesinin bir sınırı yoktur yani.
Peki 70 yaşındaki kişiye estetik mi yaptınız yoksa hani...
Estetik rinoplasti yaptık tabii.
Ha.
Estetik amaçlı yaptık.
Ne güzel 70'de.
Tabii ben de çok keyif aldım.
<laughs> Güzel, takdir edilecek bir durum yani, harika.
Evet.
Sonrasında kişinin dikkat etmesi gereken neler oluyor bu ameliyatı geçirdikten sonra?
Sonrasında ben hastaya şunu söylüyorum sadece. Burnunuza darbe almayın. 1,5 ay kadar gözlük takmayın. Başka da bir şey istemiyorum.
Yani o zaman böyle çok yaz döneminde yapılması, hani gözlük takılmayacaksa değil mi?
Yani yaz döneminde yapılmış. Şimdi